Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişli, iki renkli hem çok kolay hem de beğeneceğiniz bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için iki farklı renkte bebe yünü kullanıyorum. Şöyle iplerime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Şimdi anlatımımıza geçelim. Modelime öncelikle birkaç sıradan oluşan lastiğimi örerek başladım. İlmek sayımız dört ve dördün katlarından oluşmaktadır. Artı üç ilmek daha ekleyerek modeli kurabilirsiniz. Şimdi lastiği ördükten sonra modelimin ön yüzündeyim. Ana rengimi beyaz olarak seçmiştim. Daha önceden buraya renkli ipimi bağladım ve hazırladım. Şimdi burada beyaz ipimi bırakıyorum. Lastiği ördükten sonra lacivert ipimle devam ediyorum. Öncelikle renk değiştirdiğim için kenar ilmeğimi burada düz olarak örüyorum. Arkasından gelen iki ilmeği daha düz olarak ördüm. Toplamda üç ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek örmeden alıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Tekrar bir ilmek örmeden alıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden aldım. üç ilmek düz örüyorum. Sıra sonuna kadar üç düz örüyoruz. Bir ilmek örmeden alıyoruz. Kenarda üç ilmeğim kaldı. Kalan ilmeklerimi de düz örgü yapıyorum ve ilk sıramı ön yüzden tamamlamış oldum. Şimdi modelimin arka yüzüne gel- geldim. Tekrar lacivert ipimle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Örebilirsiniz de burada. Şöyle ve arkasındaki iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İpimi kendimden tarafa aldım. Bir ilmek örmeden alıyorum. İpi ön tarafa alıyorum. Ön yüzden düz ördüğüm ilmeklerimi arka yüzden de tekrar düz örüyorum. İp kendimden tarafta bir ilmek örmeden aldım ve bu üç ilmeği ters görünen ilmeklerimi tekrar düz olarak örüyorum. Bir ilmek örmeden aldım. üç ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum ve üç ilmek düz örüyorum. İkinci sıramı da arka yüzden üç düz ve bir ilmek örmeden alarak tamamlamış oluyorum. Şimdi modelimin tekrar ön yüzüne geldim. Lacivert ipimi burada bırakıyorum. Beyaz renkli ipimle devam ediyorum. Toplamda dört sıradan oluşan bir model. Tekrar burada ilk ilmeğimi örmeden şöyle alıyorum. Birinci ilmeğimizi örmüyoruz. İkinci ilmeğe geldiğim zaman düz olarak örüyorum.
Bu modelde hiç ters örgü yok. Sadece düz örgü yapıyoruz. İlk ilmeği örmedim, ikinci ilmeği ördüm. Tekrar üçüncü ilmeği örmeden alıyorum. Aradaki beyaz ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bir ilmek örmeden alıyorum. üç ilmeğin ortasındaki ilmeği düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Aradaki beyaz ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bir düz örüyoruz. Bir ilmek örmeden alıyoruz. Tekrar bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ördüm. Sondaki ilmeğimi de örmeden üçüncü sırada diğer şişime almış oldum. Şimdi modelin dördüncü sırasındayım. Tekrar beyaz ipimle devam ediyorum. Ön yüzden örmediğim ilmeği örmeden tekrar aldım. İpimi ön tarafa doğru alıyorum. Arka yüzden de tekrar ördüğüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örmediğim ilmeklerimi örmeden alıyorum. Beyaz ilmeklerimi tekrar düz örüyorum. Örmediğim ilmeklerimi tekrar örmeden aldım. Bu sırada da yine üçüncü sıranın tekrarı, bir örmeden alıyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek ördüm, bir ilmek örmeden aldım. Sıra sonuna kadar devam edelim. Lacivert ilmeklerimi örmeden alıyorum. Beyaz ilmeklerimi tekrar düz örgü yapıyorum. Kenarda da ilmeğimi örmemiştim ve yine örmeden diğer şişimi aldım. Şimdi burada ilk modelimizi tamamlamış olduk. Model ilerledikçe kendini belli edecek. Şimdi ikinci model için tekrar başa dönüyoruz. İlk sıradan başlıyoruz. Beyaz ipimi bırakıyorum burada. Lacivert ipimle devam ediyorum. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki ve üç. üç ilmek düz ördükten sonra bir ilmek örmeden alıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden aldım. üç düz, bir ilmek örmeden aldım. üç ilmek düz, Bir ilmek örmeden aldım. Kenarda kalan üç ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İkinci modelin birinci sırasında ön yüzden tamamlamış olduk. Şimdi modelin arka yüzüne geliyorum. Her rengimizde iki sıra şeklinde örüyoruz. Şimdi burada üç ilmeğim var. Bu üç ilmeği ters, pardon düz olarak örüyorum. Hiç ters örmüyoruz. Şöyle kenar ilmeğimi alıyorum. Lacivert ilmeklerimi ön yüzde ördüğüm gibi arka yüzde de düz olarak örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Beyaz ilmeklerimizi tekrar örmeden diğer şişimizi alıyoruz. Beyaz ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek düz örüyorum. Bir ilmek beyaz ilmeğimi örmeden alıyorum. Lacivert ilmeklerimi arka yüzden düz örüyorum. Bir ilmek örmeden aldım. Kenarda kalan üç ilmeğimi de düz örgü yapıyorum ve tamamlıyorum. Şimdi modelin ön yüzüne geldim. İkinci modelin üçüncü sırasıyla devam ediyoruz. Lacivert ipimi burada bırakıyorum. Tekrar beyaz renkli ipimi aldım. Burada ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ortadaki ikinci ilmeği düz olarak örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Aradaki beyaz ilmekleri düz olarak örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Aradaki beyaz ilmeğimi düz örüyorum. Burada üç ilmeğim var. Başındakini örmeden alıyorum. Ortadaki ilmeği düz örüyorum. Üçüncü ilmeği örmeden alıyorum. Aradaki beyaz ilmekleri hep örüyoruz. Tekrar bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek örmeden aldım. Bir düz, bir ilmek örmeden aldım. Bir düz, kenardaki ilmeğimi de örmeden diğer şişimi aldım. İkinci modelin üçüncü sırasında tamamlamış olduk. Şimdi son sırasındayız. İkinci modelin dördüncü sırasındayım. Kenardaki ilmeği ön yüzden örmedim ve tekrar örmeden alıyorum. İpi ön tarafa alıyorum. Beyaz ilmeklerimi düz örüyorum. Lacivert ilmeklerimi örmeden alıyorum. Beyaz ilmeğimi düz ördüm. Lacivert ilmeği örmeden aldım. Bir düz, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir düz, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir düz, bir ilmek örmeden aldım. Bir düz, bir ilmek örmeden aldım. Sıra sonuna kadar devam edelim.
Kenardaki ilmeğimi de örmemiştim ve son sıramı da arka yüzden tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, ikinci modelimizin anlatımını da yaptık. Üçüncü model için tekrar başa dönüyoruz. Lacivert ipimizle üç ilmek düz, bir ilmek örmeden, üç ilmek düz, bir ilmek örmeden alıyoruz. Arka yüzden de tekrarını yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptık. Oldukça kolay, çok da güzel bir örgü modeli. Şöyle modeli uzaktan gösterdiğim zaman daha net anlayabilirsiniz. Özellikle çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Yetişkin örgülerinde de kullanabileceğiniz güzel bir örgü modeli. İstediğiniz renklerle de yapabilirsiniz. Yelek, hırka, battaniye gibi birçok örgüde kullanabileceğiniz güzel bir örgü modeli. Şöyle hemen yakınlaştıralım. Modelimin arka yüzünden görüntüsü de çok güzel ve çok temiz duruyor. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.